Selamlar. Direkt başladım. Direkt başladım şu an, biliyorsunuz değil mi? Roman'la başladık. Arkadaşlar, burası Smackdown değil mi ya? Burası Raw değil mi oğlum? Smackdown'a döndü burası ya. Allah Allah. Roman. Roman Reigns. Raymond Reigns. Hadi bakalım. North Carolina. Seyirciler nasıl tepki gösteriyor ama? Bak, bu da bir güzel şey oldu. Tam bir catchphrase oldu. Acknowledge me. Sen Raw mu bastın ya? Oba. Oy, double RKO.
Bro!
Çok iyi oldu be.
Acknowledging the
Vallahi double RKO geldi.
Tribal Chief is outnumbered in the center of the ring.
E, Roman tek başına kaldı. E. Hadi gel bakalım diyor. Evet, Drew geliyor.
Might be 3-1 now.
3'e 1 kaldın. Ne olacak şimdi?
Orton and Riddle dropping Jimmy and Jey Uso.
Roman. Terk edeceksin orayı herhalde.
RKO's, and here comes the Scottish Warrior.
E. Bildiğin RK Bro, Bloodline, Drew McIntyre olayları. RK Bro, Drew McIntyre, Bloodline olayları dönüyor ya.
Angela
İlginç bir şey ya. Burada kafadan kemer oynayacak adamlar var yani. Drew McIntyre, Randy Orton bence. Şu anki hali birazcık uzak gibi olsa da.
McIntyre staring
Her zaman buraların adamı.
WWE.
Ve adım adım geliyor şu an Drew McIntyre.
He's got to worry about
Müzikten telif yedik bile. <laughs>
Could this be the look that we see on the face of Reigns this Sunday at WrestleMania Backlash?
Hadi bakalım. Kaçacak mı, ne yapacak onu merak ediyorum. Gidecek mi, uzaklaşacak mı yoksa?
Right now, he
Ha, RK Bro bıraktı, bire bire bıraktı.
handed it off to the Scottish Warrior.
E. Roman. O elinde kılıcı bırak. Heh. Bırakıyor. Bıraktı. Hadi bakalım. Şu Roman'ın karşısına böyle birinin kolay kolay çıkabilmesi yürek ister. Helal olsun Drew McIntyre. Drew McIntyre gerçekten helal olsun diyorum çünkü evet, sonunda Drew McIntyre bir yerlere geliyor tekrardan. Girişecekler birbirlerine, hadi. Bu sefer kim üstün çıkacak onu merak ediyorum. En son Drew üstün çıkmıştı.
By Drew McIntyre. McIntyre beat Reigns to the punch several times.
Hadi bakalım. McIntyre. Evet.
McIntyre now muscling Reigns back into the corner. The Scotsman teeing off.
Scotsman. Evet. Tabi bu kadar beklersen o sola gelir.
Yalnız gördünüz mü? Oy, Randy girişiyor Roman'a. Oğlum. Aga. Onu görmeyi sanki daha çok isterdim gibi geliyor bana şu an. Ulan Roman'ın karşısında Drew mu daha çok isterdiniz, şey mi? Randy mi? Hadi bakalım. Yazın aşağı. Ben onu daha çok isterdim abi. Doğruya doğru şimdi, kusura bakmayın ama. Ezekiel iyice gaza geldi. Chad Gable. Hop, Spine Buster. Nice. Orası da püskürttü lan Ezekiel. Kardeşim Elias, sen push mu alıyorsun? Pardon. Elias'ın küçük kardeşi. Younger brother. Elias'ın kardeşi. <laughs> Geliyor. Geliyor. Hop. Aldı yalnız lan maçı. Helal olsun ha. Hop. One, two, Otis. Karıştı buralar. Montez Ford yok oldu. Uf. <laughs> O nasıldı lan? Dizle girdi direkt. Lan dedi. Yok artık Kevin Owens'ı herhalde. Yani dur bakalım. Şimdiden bunu yapabilir mi acaba? Chad Gable var kenarda. Heh, tamam. Chad Gable legal guy. Hop, olmadı. İkinci deneme gelmedi. Geçmiş olsun Cradle. Kevin Owens sayesinde Alpha Academy. Dup, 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 dup. Yine Jobber lokal güreşçi tokatlıyor. Veer Mahaan. Oo! Karşılık geldi. Yok yok oldu şimdi. Raw. Veer Mahaan. Yok etmeye odaklı şu an. Destructive modunu açtı. Veer'i bakalım nasıl kullanacaklar ya. <coughs> Geçmiş olsun. Bitti. Bitiyor.
Fear in the locker room every time he competes.
<laughs> Yok ediyor. Veer Mahaan. Get up. Get up.
Oo. Clothesline from India. Yeni Delhi'den selamlar. Ganj Nehri'nin soğuk sularından sizlere sesleniyorum. Hadi bakalım. Boom. Veer. Yok oldu. Hadi hayırlı olsun. Bitti bu kadar. Bu kadar.
Can't say that we're surprised with the outcome.
Görüyorum ki şu an çoğunuz beni sevmiyor. Edge.
In fact, you're probably like everyone else in the world. Maybe you despise me.
<laughs>
But that's because despise yourselves.
Herkes bir değişir.
You can't look because it would make you physically It should.
Vallahi ben seviyorum ya. Edge'in şu halini sevdim. Come on.
Miracle that everyone here in Greensboro, North Carolina.
Evet. North Carolina.
Oh, shut up.
Mucize. O güzel, çok iyi promo kesiyor Edge ya.
Miracle that you could pull on your shoes, wobble out your doors, and count high enough to actually find your seats tonight.
Bu akşam buraya evden çıkıp buraya gelip koltuğunuzu bulmanız bile bir mucize. O kadar gerizekalısınız diyor.
In fact, if Greensboro were substantial enough to support a sports franchise, it would be known as the Greensboro Lemmings.
Oo. Şey giriyor. Çok anlamıyorum bunlardan da, birazcık o şehrin takımıyla falan dalga geçiyor. Şehrin spor kültürüyle dalga geçiyor.
It's a rodent. Or in this metaphorical sense, it is a people like yourselves with very few teeth.
Metaphorical. Yani bunu çok yapıyorlar bu arada ya.
Mass movement rushing headlong.
Heel bir güreşçi gittiği şehrin spor takımıyla, herhangi bir şeyle kişisel söylediği zaman o buyu alıyor ya, işte orada heel karakterin o reaksiyonu gerçekleşiyor.
Don't be a lemming for once in your life.
Bu da bir artı yazıyor, pozitif.
Heart outweighs your brain.
Ama hep böyle özel girişiyorlar.
AJ, just know that by not staying at home with your wife, by not hugging them tight, you are rushing headlong into pain and judgment at WrestleMania Backlash.
AJ just now. Çok konuştun. WrestleMania Backlash'te işte AJ ile maç yapacaksın. Ona güzel promo kesiyorsun.
Into
Bu da şey gibi. Çok konuştun ya.
WrestleMania Backlash, you peons!
Çok az uykuyla sabah uyandım. O yüzden şimdi hiç hepsini adım adım çeviremeyeceğim. Kusura bakmayın. Bu sefer yapamayacağım bunu. <laughs>
Bring it! Come on,
Bring it. Hadi bakalım, bring it. Kardeşim sen niye Rock'ın 50. yaş gününde bring it diyorsun?
come on!
Güzel bir göndermeydi. Beğendim.
So AJ, I know you played your political games. You talked to Adam
Senin politik oyunlarını falan biliyorum. AJ, Adam Pearce'la konuştun.
He is barred from ringside.
At WrestleMania Backlash.
Bu gece evet.
Go.
WrestleMania Backlash'ta ring kenarında olmayacak. Damian Priest falan hepsini sen bilerek yaptın.
That you will receive walking into the dark.
Ama bugün cezanı çekeceksin dedi. AJ geldi. Hop, phenomenal forearm gelmedi. <clears throat> Geçmiş olsun. Bir şey olmaz ya da. Two. <clears throat> AJ survives. Priest. Foot no. Edge dikkatini dağıtmışken Damian Priest yenecek mi acaba? Hayır. AJ ile Edge aslında ne kadar kaliteli bir feud ya. Aa, böyle mi yendi lan? Ah, Edge direkt girişte, hadi bakalım. Bu arada o yani tam kazandı. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. AJ yok oldu. Şimdi böyle mavi ışık saçsınlar, yok olsunlar. Böyle yapsalar ya bir. <laughs> You suck, he's. AJ yok olmak üzere. Aa, şey geliyor değil mi? Sandalye geliyor. Hadi bakalım. Ne demek Conchairto? Edge'in specialty'si. Çok sever. Aa. Aa, Finn Balor. Finn Balor yardıma geliyor. Oo. Öf öf öf. O direkt <laughs> Damian Priest'e girdi. Aa, güzel oldu lan. Vallahi ilgimi çekti şu an. Tamam. Vallahi püskürttüler ha. Mustafa Ali yine Ramazan için geri döndürmüş. <laughs> Şey gibi değil mi? Mikrofon çalışmıyor mu? Heh.
My microphone, let me make you understand something. You will live.
Ramazan geldiği için Mustafa Ali geri döndürmüşler. Ramazan şimdi bayramdan sonra geri yolluyorlarmış. A-Town. Theory. Teori geliyor arkadaşlar. Ya, teori de geliyor ama bak. Evet, tamam. Bunun esprisini yapmayacağım. Tamam, United States kemerin maçı istemem. Tamam, okey diyor, sıkıntı yok. Ama diyor bunu hak etmiyorsun ki. İkiniz maç, ikiniz anca çok konuşuyorsunuz ya. Bu kadar çok konuşuyorsunuz ki yeter ya.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Yendim seni, indirdim. Ama sen yanlış anlıyorsun. Tamam, United States şampiyon olmak isteyebilirim. Ama fırsatın bana verilmesini istemiyorum. Ben kazanacağım. Kendim alacağım herhalde. Helal olsun be. Bunun için savaşayım. Evet. Geldi, benim bir hedefim var diyordu ya böyle. <laughs> Martin Luther King falan gibi. Al. Mentorumla konuştum. Bu gece Championship Contender maç. Evet. Kazanırsa Contender mi olacaksın? Bu gece. Senin için çok iyi gitmeyecek bu, farkındasındır umarım. Eğer arkada handle heat'i nasıl çevireyim ki bunu şimdi? O gerginliği diyor şey alacak olan kişi varsa benim zaten diyor arka plandakilerden. All day. Oğlum tamam, Contenders maç da yani. 2'ye 1 handikap maç oldu. Miz'le Theory Mustafa Ali'ye karşı. Hadi bakalım. Ramazan bayramında boost alıyor şu an Mustafa Ali. Gaza geldi. Bir de kazanıyormuş bunu. Hadi bakalım. O kadar oruç tuttu yani. <laughs> Allah yardımcısı olur bu sefer bu. Hop. Theory dışarıdayken. Theory dışarıda. Ya bozdu. Ya bu maçı alamaz herhalde ya. Çok sürpriz bir şey olması lazım. Birini dışarı fırlatıp ötekine demin yaptığı gibi aynen. Disruptor mı? Disruptor Nerf silahı değil miydi ya? Zamanında çok ilgilendiğim için biliyorum. Dur bakalım bir dakika. Mustafa Ali Contender geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Çok iyi yakaladı. O iş yaş. Kemere Contender'lık maçını kaybetti. 2'ye 1 maça sokarsanız Miz'le şey ya yani. Bak, geri dönüşümden beri profesyonel olmaktan başka hiçbir şey yapmadım diyor bak. Biliyorsun ki diyor. Ama öyle bir hissim var ki. Çizgiyi aşmak üzeresin gibi geliyor bana. WrestleMania Backlash'ta o çizgiyi geçmek istemezsin bak. Son 20 yılın en iyi süper. Oo. Adam saygı gösteriyor. Cody Rhodes diyor ki sen son 20 yılın en iyi süperstarlarından birisin. Delusional. Tamam. Birazcık gerilmeye başlayacak ortalık. Ortalık birazcık gelişiyor. Geriliyor, gelişiyor. Ha bu <laughs> delusional benim.
That's rich. Konuşuyorlar da bir... Ha, şimdi takım elbiseler. Bir gerginlik olur mu falan dedim de. Dusty Rhodes. Evet. Abi Dusty Rhodes'un ismi geçtiği zaman Cody Rhodes'un yüzüne bakıyor musunuz? Nasıl duygulanıyor oğlum? Aşırı duygusal ya. İsmi geçtiği anda böyle seyirciler alkışladı ya. Bak Dusty. Adam duygulanıyor, bakar mısınız ya? Çok belli. Duygularını saklayamıyor bu arada, gizleyemiyor. Çok profesyonel ama. Ne? Babasına laf atıyor. Ne? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Babaya giriyor şu an. Sandığından daha, kendini olduğundan daha iyi zannediyor falan filan muhabbetine girdi. Bir dakika. Dusty gerçekten WWE şampiyon olmak istiyordu. Ama yeteri kadar iyi değildi. Oo. Ben burada olduğum sürece sen de o kadar iyi olamayacaksın. Oo. Oba. Güzel. Aa, bunu görmek çok güzel oldu şu an. Yalnız kişisele girdiği için Seth Rollins sopayı hak etti şu an. Bakalım üstün gelebilecek mi? Oo! Helal olsun lan. Takım elbiseli o ayakkabılarla onu <laughs> Nice. Püskürttü ya, tamam. WrestleMania Backlash'te çok güzel maç izleyeceğiz abi. İşi biraz daha kişisele döndürdüğü için daha, yani Cody daha motive gelecek o maça. Güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Abi şaka maçı, şaka maça, <laughs> şaka maka maça bak diyecektim. <laughs> Oğlum şaka maka maça bakın ya. Yani Raw'daki şu kadınlar division'ına bakar mısınız? Bianca Belair bir tarafta, Liv Morgan, Asuka öteki tarafta, Rhea Ripley, Becky Lynch, Sonya var. Sonya bu maçta zaten sen yönetici değilsin demişti Adam Pearce. Onu muhtemelen yayınlamamışımdır ben. Arka plan segmentleri çok aşırı böyle etkilemediği sürece pek koymuyorum. Rhea Ripley. Asuka da geri döndü. Asuka gözüme biraz yaşlanmış gibi gözüküyor ya, bilmiyorum. Gerçi onun zaten 40 civarı vardır herhalde. 40'ı rahat vardır da. Hop.
Bianca. Bunu face taraf alacak. Rhea Ripley'i heel tarafta görmek güzel ya. Şu an hepsi şey. Sonya şeyin rakibi. Sonya Bianca. Asuka Becky olacak gibi. Çok kaliteli. Ve Asuka. Popo shot. Oo, çok iyi kombinasyon. Bunu beklemiyordum. Liv Morgan'da Rhea Ripley bu arada. Abi arkada Buzz Lightyear'ım var. Adam resmen Buzz Lightyear kostümü giymiş lan. <laughs> Çok komik duruyor solda. Göremiyorsunuz şu anda. <laughs> Abi çok komik. Sol tarafta bunu izleyin. YouTube'dan girin en basiti. Geçmiş olsun. O Spinebuster da tam havadan bırakıyorsun ya. Liv Morgan. Liv Morgan Sonya. Olmadı. Aa. <coughs> 1, 2. Liv Morgan attı. Herkes dışarıda şu an. Sadece Sonya ile Liv Morgan var. Hayır hayır hayır. Hakem gördü. Hakem gördü. Ne oldu? Kardeşim yönetici değilsin sen bugün. Adam Pearce dedi ki sen bu akşam, bugün yönetici olarak değil güreşçi olarak orada olacaksın dedi. Bak. Emrediyor bir de hakeme. Say lan. Say. Liv Morgan geçmiş olsun. Oblivion. 1, 2, 3. Liv Morgan'ın yüzündeki motivasyonu görebiliyor musunuz bu arada, öfkeyi? Liv Morgan buradan Money in the Bank'e yürür ya. Bu sefer olur belki. Liv Morgan. Güzel. Hadi hayırlı uğurlu olsun.